Bağladım nefsimi zincir yulara, Dünyayı duvara astım gel de gör. Bağladım nefsimi zincir yulara, Dünyayı duvara astım gel de gör. Yürüdüm sel oldum, duruldum göl oldum. Mazluma, mağdura kıvrak dil oldum. Zulüm sıcağında serin yel oldum. Yürekten yüreğe estim gel de gör. Yürekten yüreğe estim gel de gör. Rahatı huzuru attım kenara, Çileyi bağrıma bastım gel de gör. Rahatı huzuru attım kenara, Çileyi bağrıma bastım gel de gör. Sonu hatırladım ilki duyunca, Kula kul olmadım ömrüm boyunca. Hakkın zehirini içtim doyunca, Batılın balına küstüm gel de gör. Sonu hatırladım ilki duyunca, Kula kul olmadım ömrüm boyunca. Hakkın zehirini içtim doyunca, Batılın balına küstüm gel de gör. Batılın balına küstüm gel de gör.